Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi yedi Ağustos Cumartesi iddaa tahminleriyle Genco Bey kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için altı tane karşılaşma seçtim. Yine içlerinden favori olanlar, sürpriz olabilecek karşılaşmaları enine boyuna sizlerle konuşacağız. Yine ideallerden yine bir kombinde önereceğim. Ee, en son videomuzu pazar günü yapmıştık. Pazar günü de yine size bir ideal kupon önermiştim. Orada da e, Rennes ve Napoli iki karşılaşmayı bir kombin yaparak sizlere kazandırmıştım arkadaşlar. Tabi videoya tahminlere başlamadan önce lütfen değerli yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yine Instagram hesabımız olan Genco Bey Instagram hesabını da takip etmeyi unutmayın. Oradan da duyuru ve önerileri paylaşıyorum. Ayrıca yapmış olduğum kuponları da paylaşıyorum. Hafta sonu kuponlarımı da görüyorsunuz. Bunlar e, Genco Bey Katıl V I P'de paylaştığım skor, skorlarla başarılı olmuştu. Rennes'te iki bir skor söylemiştim. Başakşehir'deki iki sıfır skorumuz gelmişti. Bu da yine katıldan vermiş olduğum kombin başarılı olmuştu. Yine burada e, V I P'ye özel e, günlük tahminlerde bulunuyorum. Yani pazar gününe ait tahminlerde bulunuyorum. Burada da yine gördüğünüz gibi e, tahminlerde de başarılı olduk. Gerçekten nokta atışı. Siz de YouTube Katıl V I P grubuna gelmek isterseniz videonun açıklama kısmında Genco Bey'in e, linkini bırakacağım. Katıl linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Gelemeyen arkadaşlar ise e, şöyle bir V I P genco bey gmail nokta com adresine mail atabilirler arkadaşlar. Orada I B A N'dan, E F T'den, hatta kredi kartından da şirket üzerinden ödeme yapabilirsiniz. Kredi kartınızda olması yeterli. Genco Bey, e, isterseniz Genco Bey Instagram hesabına mail D M'den mesaj atın, isterseniz de V I P genco bey at gmail nokta com adresine mail atabilirsiniz. Evet, bir de ücretsiz Telegram kanalımız var. Oradan da bildirim ve duyuruları almak isterseniz gelebilirsiniz. Yine Spor Toto kolonumu paylaştım. Ee, son Spor Toto videomda söylemiştim arkadaşlar. Hafta içi maç vermedim. Videoda yapmadım. Ee, UEFA ve o ligleri e, çok te, e, sevmiyorum arkadaşlar. Açıkçası güvenmediğim karşılaşmalarda sizlere anlatmak da istemiyorum. Çok da üzerinde durmadım. Tabii ki gruplar e, oluştu. Bugün Fenerbahçe ile e, Trabzonspor'un grupları belli oldu. Başarılar dilerim. O zaman gruplar belli olduğunda yine devam edeceğiz.
Şimdi e, Almanya Ligi'nden başlayalım. Leipzig-Wolfsburg karşılaşması. E, Leipzig artık bu karşılaşmada ben kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu bir olarak vereceğim ama oranı e, çok iyi değil. bir otuz gibi bir oranı var. O yüzden bir buçuk gol üstü bir. Hatta daha yüksek oynamak isteyenler iki buçuk gol üstü bir oynayabilirler. E, burada idealden bir buçuk gol üstü bir ideal kuponları alabilirsiniz arkadaşlar. E, bu da benim ideal kuponum ilk karşılaşması da olabilir. Siz de işaretleyebilirsiniz. Çünkü burada ben iki bir gibi bir skor bekliyorum. Leipzig ben artık e, bu hafta sonu kazanacağını düşünüyorum. Burada bir buçuk üstünde bir alabilirsiniz. Diğer karşılaşmamız Brentford-Everton karşılaşması. Everton e, son Nottingham Forest'ta aslında öne geçti ama koruyamadı. E, bu karşılaşmada ben bir reaksiyon göstereceğine inanıyorum. Burada tabii ki Brentford tarafına baktığımızda son evindeki karşılaşmada Manchester United'a dört attığı için gerçekten bu karşılaşmada favori gösteriliyor. Tüm iddaa editörlerde Avrupa'da favori gösteriyor ama ben burada sürprize gideceğim. Burada Everton bir puan da olsa alacaktır arkadaşlar. sıfır iki çifte şansı sizlere öneriyorum. Ee, oynamak isteyen arkadaşlar değerlendirebilirler. sıfır iki çifte şansı oynayabilirsiniz. Bunu tabi sistem ve sürpriz kuponlarda deneyebilirsiniz. Ve on yedi maçı Premier Lig'de yine Chelsea Leicester City karşılaşması. Chelsea geçen hafta Leeds United karşılaşmasında ben sizlere üç buçuk gol altını önermiştim. Tahminimiz de gelmişti. Gerçekten sürpriz biten bir karşılaşmada iyi bir tahminle kazandık. Zaten pazar günü sizlere olmuş vermiş olduğum tahminleri şöyle baktığımızda da Leeds United üç, üç buçuk altı, Angers karşılıklı gol var. Frankfurt karşılıklı gol var. Rennes Ajaccio bir buçuk üstü bir, Napoli dört buçuk altı birden sizlere önermiştim. Gerçekten harika bir pazar geçirmiştik. Yine bugün de sizlere e, umarım full geçecek altı tane karşılaşmayı vermişimdir diyoruz ve Chelsea Leicester karşılaşmadaki tahminim ise yine burada da dört buçuk altında bir öneriyorum. Burada da yine iki bir gibi bir skor bekliyorum Chelsea'den. Artık evinde kazanacaktır. Direkt bir alabilirsiniz arkadaşlar. Avrupa'da oynayan arkadaşlar oranı daha yüksek olduğu için direkt bir de oynayabilirsiniz. Bu da kuponumuzun ikinci karşılaşması olabilir Leipzig'te. İkisini bir kombin yapabilirsiniz. dört buçuk altının birinde oranına baktığımızda da bir kırk sekiz oranı var. Gayet iyi arkadaşlar.
Evet, Auxerre Strasbourg karşılaşması. Strasbourg'u az önce gösterdiğim gibi Instagram'da V I P katıl özelde sıfır iki çifte şansını önermiştim ve başarılı da oldu. E, Reims'e karşı Strasbourg son dakikada gol yiyerek bir bir kaldı ama bu karşılaşmada ben hata yapacağını düşünmüyorum. Yüksek orandan bir seksen beşi öneriyorum. İsteyenler gole de gidebilirler. Dep bir buçuk gol üstü, o da bir seksen üç oranı var. Tabi bu karşılaşmayı yüksek oranlı ve sistem kuponlarında da değerlendirebilirsiniz. Evet, İspanya'ya geçelim. Real Vallecano Mallorca karşılaşması. Bu karşılaşmayı Brentford Everton karşılaşmasına çok benzetiyorum. Burada da Mallorca e, favori olmayan taraf. Tabi Vallecano'da iki haftadır ilginç sonuçlar alıyor ama ben Mallorca'nın Vallecano'dan daha iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. Burada puanlar ve puan, puan ve puanlar alacağını düşündüğüm için burada da yine sıfır iki çifte şansı öneriyorum arkadaşlar. Bunu da yine sistem ve yüksek oranlı kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Milano Milan Bologna karşılaşması Milano'da tabi oynanılıyor. bir yirmi oranı var. Ee, burada Milan'ın tabii ki son haftalardaki Atalanta beraberliğini söylemiştim. Spor Toto'da da değerlendirdim. Bologna'yı burada bence rahat yenecektir ama çok kasmayacaktır. Skor düşüncem iki sıfır. İsteyen deneyebilir. iki sıfır gibi bir skorla kazanacağını düşünüyorum. O yüzden burada da yine dört buçuk gol altında biri bir kırk iki oranda değerlendirmenizi öneriyorum. Yine Milan'ı Chelsea ya da Leipzig'le kombin yapabilirsiniz. İsteyenler Mallorca sıfır iki çifte şansta deneyebilirler. altı tane karşılaşma verdim arkadaşlar. Bu altı karşılaşmaları da e, dediğim gibi ideal ve sürpriz olarak sizlere sundum. E, YouTube katılda ligleri tek tek maçları analiz yaptım. Skorlarını da e, verdim. E, güvendiğim skorları verdim. Tabi her maçın skorunu vermedim. Güvendiğim skorları verdim. Onları da bu akşam yayınlayacağım. V I P katılda siz de gelmek istiyorsanız Genco Bey V I P katıla normal kuponları katıla gelmek isterseniz videonun açıklama kısmında linkini bırakacağım. Oradan alabilirsiniz. Katılamayan dostlar Instagram D M'den bana yazabilirler ya da V I P genco bey et gmail nokta com üzerinden bana yazabilirler. Oradan arkadaşlara I B A N, E F D veya kredi kartı üzerinden de yardımcı olacağım. Ee, böyle de bir e, katılamayan dostlar çok e, sitem ediyordu. Artık e, geniş çaplı bir e, Sizlere yardım sağlıyorum. İ B A N, E F T ya da kredi kartından bizlere e, katılabilirsiniz. Evet, beğenileriniz ve yorumlarınız bizler için önemli. Tam on dakikaya yakın bir video oldu. Yine sizlere sıkmadan. Sizler de lütfen yorumlarınızı e, lütfen aşağıya yazın. E, cevaplamayabilirim. Geç cevaplayabilirim ama yorumlarınız benim için çok önemli. Hepinize bol şanslar dilerim. Dediğim gibi Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın ve ücretsiz Telegram kanalımı da takip etmeyi unutmayın. Onun linkini de bırakacağım. Zaten şurada Genco Bey iki bin yirmi bir olarak yazdığınızda da çıkıyor. Ha, bilginiz olsun. Şimdiden hoşça kalın.